Şimdi bir türkünün hikayesiyle devam edeceğiz. Anadolu'da dilden dile söylenen Karadır Kaşların Ferman Yazdırır türküsünün hikayesine bakacağız.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gezerim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbür.
Bir Türkünün Hikayesi programından merhabalar sevgili izleyenler ve radyoları başında bizi dinleyenler. Karadır Kaşların Ferman Yazdırır türküsünün hikayesiyle karşınızdayız. Eskişehir'den Bartın'a, Zonguldak'tan Samsun'a, hatta Ankara'ya uzanan imkansız bir aşkın hüzünlü hikayesini anlatır türkümüz. Bir kalp, bir sevda ama iki farklı dünyadır onlarınki. Kavuşturmaz zaman, kavuşturmaz kader. Sevdanın en acı halidir sevip de kavuşamamak. İşte o yüreğin suskun feryadıdır bu.
Karadır kaşların benzer kömüre. Yardan ayrı düşmek zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrı düşmek zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zinciri, kaçarım yâre.
1944 yılının ilkbaharında Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde açan badem çiçekleri kadar beyaz, o kadar da masum bir sevda filizlendi. Mustafa Tuna, komşularının kızı Raziye'ye yürekten tutulmuştu. Göz göze gelmekle başlayan bu hikaye, zamanla derin bir aşkın sessiz yeminine dönüştü.
Karadır kaşlar
Raziye güzeldi. Öyle sıradan bir güzellik değil. İçinden Anadolu geçen bir duruluğu vardı. Karaydı kaşları. Gecenin en koyu anı gibi. Ve gözleri içli bir türküyü başlatır gibi bakardı.
diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramaz durur. Yaramı sarmaya yarken
Ama kader sevdalı yüreklere her zaman adil davranmazdı. Raziye'nin ailesi zamanında Samsun'dan göçmüş bir Rum ailesiydi. Mustafa'nın babası bu evliliği istemiyordu. Ailelerin, toplumun baskıları, birbirlerini bulamamaları için her şeyin karşılarına dikildiği bir dünyaydı. Tek seçenek sundular: ayrılık.
kaybettim ağlar.
1940'lı yıllar. Yer Seyitgazi, olayın kahramanı babam Mustafa Tuna ve Raziye teyze. İki genç birbirlerini sevmektedirler, evlenmeye karar verirler. Her iki tarafın ailesi de bu evlilik olayına karşı çıkmaktadırlar.
Raziye istemediği birine verildi. Düğün gününe bir gün kala Mustafa dayanamadı. Onu çeşmeye götüren bir kadın aracılığıyla at arabasıyla kaçırdı sevdiğini. Gönlün yönü belliydi ama yollarda dikenliydi. Ormandan geçerken araba devrildi. Jandarma yetişti. Raziye'nin akrabaları öfkeyle çemberi daralttı. Mustafa yakalandı.
Kaşların Benzer
Bir ay zindanda kaldı. Daha sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Kendi isteğimle kaçtım dedi Raziye, mahkemede gözyaşları içerisinde. Ama nafile. Toplumun töresi aşkın naifliğini anlayamayacak kadar incelmişti. Mustafa 2 yıl boyunca dört duvar arasında her gece bu türküyü yakarak yattı.
köre, kırarım demiri.
Yazdığı şiirleri türkü haline getirir. Bunlardan birisi de Karadır Kaşların. Mahkemeye çıktığı gün Raziye gelir. Kendi gönlümle kaçtım demesine rağmen yaşının küçüklüğü nedeniyle Mustafa 2 yıl ceza alır.
Zamanla Eskişehir'in her köşesinde yankılandı bu hüzün. Raziye nişanlısıyla evlendirildi ama o da duramadı. Kısa sürede boşandı ama yolları bir daha kesişmedi. Mustafa babasına duyduğu saygıdan ötürü sevdiğine kavuşamadı. Kalbinde Raziye, cebinde kederiyle Ankara'ya yerleşti. Kalecikli bir kadınla evlendi. Aile kurdu ama içindeki türkü hiç susmadı.
Aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Yıllar sonra Mustafa'nın Bartın'a tayini çıktı. Yıllar geçmişti. Eskişehir unutmuştu belki ama Mustafa unutmamıştı. Halk evlerinde bir araya gelen sanatçılar arasında türküyü yeniden söyledi. Bu kez biraz daha başka sözlerle. Ama öz aynıydı. Yürek aynıydı. Acı hala yerli yerindeydi. Sonra türkü Zonguldak'ta duyulmaya başlandı. Maden işçilerinin karaya bulanmış ellerine, kömür gibi kapkara kaşlara da yakışmıştı yine bu türkü.
Karşımda durur.
Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar beni demire, kırarım demiri, koşarım yâre.
Mustafa Raziyesine kavuşamadı ama bir türküyle kavuştu onunla. Yıllar sonra bile biri bu türküyü söylese, bir başka yürek sızlasa, işte orada Mustafa'nın sesi hala yankılanır. O kadar da gitme dedim. Yoksa sazın teline bir türkü düşer, tezene tele değil yüreğime dokunur. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek programda yüreğinizin bam teline dokunacak bir başka türküyle daha karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramazdır.